Hanımlar beyler, günün dördüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Ayla Hanım.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Ben Bursa'da yaşıyorum. Kendim İstanbulluyum ama kırk iki senedir evlilik dolayısıyla Bursa'da yaşıyorum.
Evet. Eş durumundan.
Eş durumunda.
Çok güzel.
Ee, bir oğlum, iki tane de erkek torunum var.
Oh, Allah bağışlasın.
Gelinim de kızım sayılır zaten.
Harika.
Bir çocuktan dört oldu. <laughs> Allah herkese nasip etsin.
Ay, oh. Müthiş yatırım. <laughs> Amin.
Müthiş, müthiş yatırım. Evet.
Peki e, o torunlarla ilgileniyorsunuz.
Torunlarla. Hatta selam e, Toprak'la Çınar'dan Çınar'a selam söylüyorum buradan.
Tabii. Ben de Toprak'la...
Ve bütün akrabalara diyeyim.
Değil mi? Doğru laf olur şimdi.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ayla Hanım.
Olmaz şimdi. Değil mi?
Toprak'la Çınar'a biz de çok selam gönderiyoruz buradan. Onlarla da tanışırız inşallah bir gün. Peki kelimelerle aranız nasıl Ayla Hanım?
Vallahi çok iyi ama sudoku çok çözerim.
Evet. Evet.
Yani aklım fikrim öyle şeylerdi ama tabii konuşup da burada şey olmak istemiyorum tabii ki.
<laughs> Rezil olmayalım diyorsun. Çok haklısınız. Çok haklısınız.
<laughs> Evet.
Ben de öyle olsun istemem. Peki eşinizle geldiniz.
Eşimle geldim.
Harikulade. O ne iş yapıyordu? Ya da yapıyor.
O emekli e, ama çalışıyor yani.
Oh. Hala çalışıyor. Ha, duramayanlardan o da.
Hala hala çalışıyor. Duramayanlardan.
Aynen. E, öyle, zaten öyle oluyor.
Öyle. Duramayan. Hatta duramayıp koşanlardan yani o şekilde maşallah.
Aha, o kadar. <laughs> Maşallah Ayla Hanım. <laughs> Peki.
<laughs> Evet.
Peki ne yapalım, ufak ufak başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Üzerinde yemek de yenilebilen yuvarlak bakır veya pirinçten yapılan büyük tepsi.
Sini.
Sini doğru cevap. Dört harflilerdeyiz yine. Yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız varmış. Tek kelime. Bakalım nasıl geliyor. Hangi dilde, hangi dilden anlamına gelen bir zarf.
Nece.
Nece doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Fransızca kökenli gastronomi terimi soruyoruz. Yemek değil bak bu sefer. Çok güzel, gel. Sorusu gelsin. Yiyecek ve içecek konusunda uzmanlık ölçüsünde bilgisiyle tadım ve değerlendirme yapan kimse.
Gurme.
Gurme doğru cevap. <laughs> Sevgili izleyenler, yarışmacıların tamamı gaza geldi. <laughs> Doğru cevap okeylenmedi ama doğru cevap onaylanmadan lap lap alkışlamaya başladılar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Ayla Hanım'ın destekçisi çok fazla burada şu an. Beş harflerle devam ediyoruz. Rumca kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Bakalım nasıl geliyor soru. Köpek balıkları ailesinden sırtı dikenli kuma gömülü yaşayan bir balık türü.
Harf alayım.
Verelim efendim. V.
Vatoz.
Vatoz doğru cevap. Altı harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Bakamadık. İstenilen düzende olan, kurallara uygun olan.
Harf alayım.
Verelim efendim. Z.
Nizami.
Nizami doğru cevap. Yine altı harfli, Türkçe kökenli bir sıfat ticaretten geliyormuş sorusu. Hayırdır inşallah. Buyurun.
Fiyatı veya ücreti toptan belirlenen iş.
Götürü.
Götürü doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Arapça kökenli yapım eki almış tek kelime. Bakalım. Bazı güçlükler ve engeller karşısında çaresiz olma durumu.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. Z.
Acizlik.
Acizlik doğru cevap. Ayla Hanım, yarışmanın tam ortasındayız şu an. üç bin dört yüz puanınız var. üç dakika dört saniyede süreniz var.
Tamam.
Ha yani helal olsun diyorum ve devam ediyorum.
Hadi inşallah.
Başka diyeceğim bir şey yok.
İnşallah.
yedi harflerle devam ediyoruz. iki harfli mastarla bitiyor şimdiki istediğimiz cevap. Sorusuna bakalım. Dizlerini bükerek topukları üzerine oturma.
Harf alayım.
Verelim efendim. Ö.
Çömelme.
Çömelme doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yapım eki almış bir kelime. Bakalım. Herhangi bir şarta bağlı olmayan.
Bir harf alayım.
Verdik. Yoksunluk eki bundaki.
Hı.
Herhangi bir şarta... Şart.
Koşul.
Heh.
Koşulsuz.
Koşulsuz doğru cevap. sekiz harflilerdeyiz. İngilizce kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl sormuşuz. Sinema, tiyatro veya müzik dünyasında en önde gelen sanatçı.
Hit değil. Bir, bir harf alayım.
Verelim bir tane harf. Tarkan.
Mega star.
Megastar doğru cevap. dokuz harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor. Mecaz anlam soruyoruz. Gelsin bakalım. Mecaz olarak bir kimseye yaranmak için onun hoşuna giden davranışlarda bulunma anlamına gelen bir söz.
Yalakalık.
Değil efendim. İki kelime.
Bir harf alayım.
<laughs> Verelim. Bir harf verelim.
Atma.
Bir kimseye yaranmak için onun hoşuna giden davranışlarda bulunma mecaz anlamda ama.
Ne atma? Bir şey yapma.
Heh. kırk tane hem de.
He?
kırk tane. Aa, gözüne girmek için kırk takla atma doğru cevap.
Takla atma.
dokuz harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Coğrafyadan geliyor soru. Gelsin bakalım. Dünyanın dışını çepeçevre kaplayan, üzerinde karalar ve denizlerin bulunduğu bölüm.
Atmosfer mi?
Değil. Onun altındaki.
Stos.
Değil değil. Atmosfere gel...
Yer küresi mi?
Heh ne?
Yer küresi.
Küre değil de ne diyoruz ona?
Yer kabuğu.
Yer kabuğu doğru cevap. on harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz. Arapça kökenli bakalım.
Bir durumdan, olaydan ya da hizmetten hoşnut olma.
Bir harf alayım.
Verelim efendim. M.
Memnuniyet.
Memnuniyet doğru cevap. Son sorumuz Ayla Hanım. on harfli iki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap ve mastarla bitiyor. Bakalım soruya. Tek bir noktaya odaklanarak bakmak anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Tabii. D. Güzel yerden geldi.
Tek bir noktaya odaklanarak bakmak anlamına gelen bir söz.
Evet. Mesela Ayla Hanım.
Dalmak.
Ha?
Dalmak. Gözü dalmak.
Evet. Gözü dalmak doğru cevap. Ayla Hanım neler yaptınız? <laughs> Aa. Ne oldu şimdi?
Evdeki gibi oldu.
Aa. <laughs> Bu ne rahatlık. Niye böyle oldu? Hiç heyecanlanmadınız. Bir şey karışmadı.
Üç tane stent var.
<laughs> Üç stent var. Ne heyecanlanacağım diyorsunuz.
Evet, battı balık yine gider zaten.
<laughs> Ay çok güzel. Ayla Hanım sekiz bin dokuz yüz puan aldınız. Harika bir puan. Çok tebrik ediyorum. elli dört saniyede arttırdınız.
Teşekkür ederim.
Sizden sonra Gürkan Bey var. Artık <laughs> Gürkan Bey öyle bir zorla, zorlayacak bir hale getirdiniz ki çok iyi gidiyordu çünkü.
İnşallah öyle. Öyle.
Eminim o orada hesaplıyordu. Orada on üç harf alırım. Buradan da böyle yaparım. Yandık ya.
Öyle.
Çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Bakalım hafta birincisi olacak mısın? Aman hafta...
Kısmet.
Aa, Allah söyletti gördünüz mü?
Kısmet.
Kısmet efendim.
Öyle.
Hafta finaline gideriz belki.
Görüşürüz. Sağ olun.
Hanımlar beyler Ayla Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Gürkan Bey geliyor.